Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Şöyle mavi bir ip kullanıyorum. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa beş yüz on dört numara ipimin renk numarası hanımlar. beş yüz on dört numara. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Şöyle küçük bir parçada model anlatımı yapacağım. Şöyle bir lastiğimi yaptım. Lastiğimi nasıl yaptığımı da anlattım size hanımlar. Kısacana şöyle zincir çektim. Zincirin üzerine bir sıra trabzan ördüm. Düz bir şekilde trabzan ördüm. Trabzanlarımı ördükten sonra bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Bakın şöyle bir ters bir düz. İlk trabzanın tepesine değil, beline değil. Şöyle bakın önüme ters gelen ters beline doluyorum. İpimi doluyorum. Trabzanın beline doluyorum, düz örüyorum. Beline doluyorum, ters örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın şöyle beline doluyoruz trabzanımızın. Lastiğimizi bu şekilde örüyoruz hanımlar. Şöyle bir, iki, üç sıra olmuş oluyor. Siz kendi zevkinize göre sıranızı artırabilirsiniz. Daha geniş bir lastik istiyorsanız daha fazla sıra örersiniz. Bu şekilde tersi ters öreceksiniz. Bir ters bir düz şeklinde. İlk sıra o şekil, ikinci sıra artık tersi ters düzü düz öreceksiniz. O şekilde ilerleyeceğiz hanımlar. Ben trabzanlarımı örerken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haber, haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Tersi ters, düzü düz örüyoruz.
Zincirimi şöyle düz batıp son trabzanımı örüyorum. Bakın bu şekilde bir lastik elde etmiş oluyoruz. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Bakın hanımlar, önüme gelen düz, beline doluyorum, düz örüyorum. Arkadaki ters, şöyle ters örüyorum. Önümdeki düz, düz örüyorum. Bir sonraki ters. Lastiğimizi bu şekilde sürdürüyoruz hanımlar. Ben şimdi artık lastik örmeyeceğim. Şöyle zincirimi çektim, ipimi doluyorum, trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle kenar trabzanı bir, iki, üç, dört, beş tane şöyle trabzan ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzana bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanın tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci trabzanın tepesine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci trabzanın tepesine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Şöyle trabzanımın tepesine trabzan örüyorum. Şöyle kenar trabzan örüyorum. Bir zincir ve dönüyorum hanımlar. Trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. Şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum, sık iğne örüyorum. Burada zincirin altından giriyorum. bir, iki, üç tane sık iğne, bir, iki zincir, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, iki zincir çekiyorum, tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir. İçine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir içine battım. bir, iki, üç. Trabzanlarımın tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne örüyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum hanımlar. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakinin tepesine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. dört, beş tane trabzanım var. bir, iki, üç zincir. Buradaki çektiğimiz iki tane zincirimiz var. İçine batıyorum sık iğne. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Bakın şu sık iğnenin içine bakın tam ortaya gelecek şekilde içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. iki tane zincir çekmiştik. İçine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Bakın sık iğnenin arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Burada iki zincirimiz var. İçine sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Sık iğnemin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan. Kenar trabzanımız burada, dört tane trabzanımız var hanımlar. Bir zincir ve yine dönüyorum, sık iğne sırasındayım. İlk trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. Şöyle tek tek batıyorum, sık iğne. Zincirin içine girdim. bir, iki, üç. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçtim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Ve şöyle trabzanların tepesine batıyorum. Tek tek sık iğne hanımlar. Hanımlar bu modelde ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Çok güzel, çok daha kolay, çok hızlı ilerleyebilen bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği bir model. üç tane zincir çektim, ipimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bakın fıstığımızın tepesindeki sık iğnenin içine batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Fıstığımın tepesindeki sık iğnenin içine batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Fıstığımın tepesine batıyorum. Sık iğnenin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. İpimi doluyorum. Şöyle trabzanımı örüyorum. Buradaki e, trabzanlarımızı uzun örmeyelim hanımlar. Çünkü modelimiz şöyle sık iğnelerle sabitlendiği için hemen dibindekine batıyorum, sık iğne.
Zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir, bir, iki zincir, üç tane sık iğne, iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincirin içine geçiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincirin içine geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasındayız hanımlar. iki zincir, aynı yere batıyorum. dört tane sık iğne. Diğerine geçtim. üç, dört, bir, iki, bir, iki, üç ve sık iğnelerimi örüyorum. Evet hanımlar, kenar trabzanlarımı yaptım, geldim. bir, iki, üç zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın şuradaki sık iğnenin içine bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Zincirin içine şöyle iki tane zincir çekmiştik. İçine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bak fıstığımızın tepesine gelen yine ortadaki sık iğnenin içine bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Zincirin içine sık iğne ile bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın ortada da gelen sık iğnenin içine bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. Trabzanlarımı örüyorum. Bir zincir çekip dönüyorum hanımlar.
İkinci modelimizin son sırasındayız. Sık iğne örüyorum. Zincirin içine girdim. bir, iki, üç. Diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçtim. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçtim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Ve trabzanların tepesine batıyorum, sık iğne. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay, çok güzel, şahane bir model. Şöyle daha önce daha büyük parçada çalıştım sizin için. Bakın hanımlar, çok da güzel bir model. Çok da hızlı ilerleyebilen bir model. Modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü. Evet hanımlar, umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.